Medeniyetler ve Dinler Savaşı'nın burada fitilinin ateşlendiğini ben korkuyorum. Bir asker olarak bunun nereye varacağını bilemeyiz.
Deniz Kuvvetleri Komutanlığı 16 Ekim'de Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti açıklarında tatbikat yapacağını duyurdu. 13 Ekim'de Antalya İstasyonu'ndan Navtex yayınlandı.
İngiltere, İsrail'e destek vermek için savaş gemileri ve casus uçaklarını bölgeye gönderiyor.
E Bay Amerika, ya Amerika nire? Akdeniz, İsrail, Filistin nire? Ne işin var senin orada?
Amerika Birleşik Devletleri ikinci savaş gemisini Doğu Akdeniz'e gönderdi.
Dikkat dikkat! Burası Türk insansız deniz aracı. Yasaklı alan içerisindesiniz.
Sayın Caşın Hoca'nın söylediği aslında çok doğru bir kelime. Diyor ki ben bir asker olarak bile endişeliyim. Çünkü bir dinler savaşıyla karşı karşıyayız. 33. derece o kulübün başkanlarından biri olan Albert Pike bunu zaten 100 sene önce anlatmıştı. 1. ve 2. Dünya Savaşlarını nasıl çıkartacaklarını, bu savaşların sonunda zemini hazırlayacaklarını, asıl final savaşının ise yani üçüncüsünün sadece dinler üzerine olup tüm dünya düzeninin değiştirileceğini Mazzini'ye yazdığı mektupta kaleme almıştı. Ben öldükten sonra bu doktrinle yürünerek hazırlıkların da ona göre yapılması gerektiğini bir nevi emretmiş oldu. Ve o mektupta ne yazıyorsa 2. Dünya Savaşı'na kadar hepsi günü gününe kadar birebir gerçekleşti. Sıra geldi üçüncüsüne. Üçüncüsünün de dinler üzerinden çıkacağı açıkça belirtildi. Biz tabi bunları Türk tarihine dayanarak ve bilgi alarak sizlere Kaos serisi videolarımızda uzun uzun anlattık. O zamanlarda inanmayan, komplo teorisi diyen, sen uçuyorsun kardeşim, NATO var, BM var, o kadar kolay mı, kim kimle savaşacak diyenler oluyordu. İşin aslında böyle olmadığını, hepsinin tek bir inanca sahip olup bütün Avrupa devletlerinin tek inanç doğrultusunda hareket ettiklerini yine anlattığımızda buna da inanmayanlar olmuştu. Lakin bugüne geldiğimizde Birleşmiş Milletler'in, NATO'nun ve bütün Avrupa'nın tek bir devlete nasıl sahip çıktığını, arkasında kenetlenerek her tür mühimmat, askeri destek dahil sınır ve limit tanımadıklarını açıkça beyan ettiler. Peki şimdi bizim anlattıklarımızdan gerçekleşmeyen bir şey var mı? Maalesef ki yok. Yanılmak isterdik, hem de çok isterdik. Fakat gerçekler bu şekildedir. Bu dünya kapışmasını tetikleyecek olanı da zaten biliyorsunuz. Önemli olan bizim hangi konumda duracak olmamızdır. Çünkü bıçak sırtı bir durum söz konusu. Başta Ukrayna olayında Türkiye safını ortada belirtti ve müthiş bir arabuluculuk diplomasisini üstlendi. Hem tahıl konusunda hem de oradaki kargaşayı bitirmeye çalışma konusunda hiçbir devletin sergileyemediği bir performans sergilendi. Fakat işin bu sahnesi çok daha farklı. Çünkü dokunulmaması gereken bir yer var. Oraya dokunduklarında başta Türkiye dahil hiçbir Müslüman devletin susamayacağı bir gerçeklik var. Ya din değiştirip susacaksın, arkanı döneceksin ya da dinini savunup bölgeye sahip çıkacaksın. Birinci şık Türk milleti için hiçbir zaman olamayacağına göre elbette ki ikinci şık devreye girecek. Aynı atalarımız gibi bu mirası devam ettireceğiz. İşte dikkat ettiyseniz Türk devlet aklı bu dakikaya kadar barışçıl bir politika izleyerek hep tarafsız ve çekimser durmayı başardı. Çünkü eski videolarımızda anlattığımız gibi Türkiye'nin savunma sanayinde bir zamana ihtiyacı var. Bu da maksimum 3 yıl gibi bir süre. Tabi buradan şu anlaşılmasın. O zaman 3 yıl bir süreye ihtiyacımız varsa demek ki şu an saldırsalar çaresiz kalırız. Böyle bir şey asla ve asla söz konusu değil. Türkiye zaten şu anda dünyada olmayan bir takım askeri teknolojileri geliştirdi. Ve bunları da operasyon sahalarında teker teker kanıtladı. Elektronik harpten tutun füze sistemlerine, SİHA TİHA sistemlerinden tutun deniz sistemlerine, aklınıza ne geliyorsa hepsini Türkiye başardı. Bununla beraber son haddede Amerika'nın Akdeniz'e gönderdiği dünyanın en büyük uçak gemisi olan Gerald R. Ford, İsrail önünde değil de kendi münhasır ekonomik bölge alanı yani kıta sahanlığı içerisinde sondaj faaliyeti gösteren Abdülhamit Han gemimizin direkt yanına demir attı. Yani aklınca bir mesaj veriyorlar. Senin dibindeyim, gemini de batırırım, istersem saldırırım bile. Şu anda ekranda gördüğünüz koordinatlar ise Amerikan uçak gemisinin nerede durduğuna, demirlediğine yöneliktir. Bu gemilerin Türkiye için buraya geldiğini başından beri söylemiştik. Zaten bunun için Sayın Erdoğan, "Bay Amerika ne işin var orada senin" diyerek uyarmıştır. Bunun üzerine Amerika ikinci uçak gemisini de yolladı. Akabinde İngilizler kraliyet donanmasına ait uçak gemisini gönderdi. İşte bu gördüğünüz gemilerin hepsinin bir avuç elinde silah olmayan insan için mi geldiğini zannediyorsunuz? Elbette ki hayır. Türkiye'yi de bu kargaşanın içine çekip gözdağı vererek korkutmak. Türkiye de buna rest olarak Navtex'ini ilan etti.
Bugün itibariyle Türk Deniz Kuvvetleri sahaya iniyor. Birincisi Akdeniz, Antalya açıklarında bir Navtex, ikincisi ise Güney Kıbrıs civarında bir Navtex. Şu anda da ekranda gördüğünüz üzere. Ve burada gerçek mermilerle atışlı bir tatbikat yapılacak. Bu arada şunu da belirtelim ki Abdülhamit Han sondaj gemimizin dibinde koruma fırkateynlerimiz bulunmaktadır. Türkiye ileri bir sahada Navtex ilan etmeyip Kıbrıs'ta Türkiye arasında bir Navtex ilan ederek tatbikatı orada yapma gereği görüyor. Bunun sebebi de zaten savaşın içine çekilmek istenen bir Türkiye açık denizde bir Navtex ilan ederse, tatbikat yapmaya kalksa mutlak surette bir şekilde tahrik edilecekti. Çünkü tatbikatın şakası yok. Tatbikat sırasında zerre kadar bir müdahaleye maruz kalırsanız savaş sebebi sayılır. Sebebi de daha önceden Navtex ilan ederek bölgeye yaklaşılmaması gerektiğini, olası bir kaza sonucu sorumlusu Navtex ilan eden devlet değil, karşı taraf suçlu durumuna düşeceği uluslararası deniz hukuku tarafından da kabul edilmiş bir gerçektir. İşte bunun için Türkiye ile Güney Kıbrıs arasında Navtex ilan edilerek bu sahada donanmamızın bir kısmıyla hazır kıta bekleniyor. Bu Türkiye tarafından ben buradayım, senin en büyük uçak geminden de çekinmiyorum demektir. Şöyle hemen hatırlayalım. 30 sene önce böyle bir şey olsaydı, dünyanın en büyük gemisiyle bize gözdağı vermeye gelselerdi, o sondaj gemisi oradan geriye çekilir, deniz kuvvetleri de tatbikata filan çıkmazdı. Artık öyle bir Türkiye yok. Cevabını sahada hemen veren bir Türkiye var. Bu son haddede verilen en büyük mesajdır. Lakin bundan 3-4 gün önce daha büyük bir mesaj daha verildi. Tam da Amerika'nın uçak gemisini buraya getirdiği esnada Sürü İda Albatros'un en önemli testlerinden biri yapıldı. O testte ise 22 metrelik büyük bir geminin tek bir İDA'yla nasıl imha edildiği dünyaya gösterilmiş oldu. Herhalde o imha edilen gemiyle yine birilerine mesaj verilmiştir. Ve o birileri de o mesajı almıştır. Türkiye'nin buradaki verdiği mesaj, benim elimde öyle bir teknoloji var ki insanlı bir deniz aracına bile gerek kalmadan su altından veya su üstünden bir uçak gemisini de rahatlıkla batırabilirim. Evet, aslında sizlere uzun süredir anlattığımız insansız ordu projesinin deniz konseptinin ne kadar önemli olduğunu buradan da görebiliriz. Türk mühendisleri bu konsepti hayata geçirirken, icat ederken tek hava üzerinden veya kara üzerinden değil, hem deniz hem kara hem hava olarak geliştirdi ve tasarladı. İşte bunun önemini günümüzdeki kargaşa ortamına baktığımızda daha da net bir şekilde görebiliyoruz. Türk devlet aklı eğer bu silah sistemlerini geliştirmeseydi ve bu geliştirdiği silah sistemleriyle bu şekil gövde gösterisi yapamasaydı, bugün masada da sahada da hiçbir şey yapamayacaktık. Ne derseler boyun eğecektik. Artık Türkiye bunları aştı. Dünyanın en gelişmiş silah sistemlerinin dünyada olmayan özellikleriyle birlikte üretebilecek kapasiteye ulaştı. Türkiye sonuna kadar barıştan ve itidalden yana olacaktır. Zaten bu da en doğru olanıdır. Ama ola ki bize bulaşmaya kalktılar.
Ola ki vatanımıza göz diktiler. Duyacakları son ses bu ses olacaktır.
Dikkat dikkat! Burası Türk insansız deniz aracı. Yasaklı alan içerisindesiniz.
Sonrası mı? Sonrası yok.
Vay Amerika. Ne işin var senin?